Zelenski. Rusya'nın Ukrayna içindeki kontrollü ilerleyişi tüm hızıyla sürüyor. Çok kişi de Rusya batağa saplandı, Kiev'e giremez, Putin burada iktidarı bırakır. Yaptırımlardan dolayı yakında Moskova'da ayaklanmalar başlar gibi yorumlar yapmakta. Haklı olabilirler. Ancak ben asla ve kata böyle düşünmüyorum. En ince ayrıntısına kadar düşünülmüş, tasarlanmış bir küresel operasyonla karşı karşıya kalındığını görüyorum. Savaş öncesi yazdıklarımla savaşın başlamasından bu yana yazdıklarım ne yazık ki beni haklı çıkarıyor. Keşke haksız olan, yanılan ben olsam. NATO Ukrayna'yı neden içine alacaktı, neden almadı? Neden ortada bıraktı? A B niye uzakta kaldı? Neden herkes dramı izledi? otuz üyesi olan koskoca NATO'nun patronu Rusya mı ki yeni üyenin Ukrayna olmayacağına karar verdi? Dediğini yaptırdı. Olacak iş değildi ancak oluyordu ve Rusya'nın ilerleyişi durdurulamıyordu. Adım adım geliyorlardı ve bence üzerine aldığı rolü iyi taşıyan Ukrayna Devlet Başkanı aralıksız saçmalıyordu. Volodymyr Zelenski, Kiev'in yaklaşık iki yüz elli kilometre güneybatısındaki Vinnytsia'daki sivil havalimanının Rus hava saldırıları sonucu tamamen kullanılamaz hale geldiğini duyurdu. Ardından sosyal medyada yayımladığı bir videoda biz insanız ve bizi korumak, insanları korumak sizin insani göreviniz ve bunu yapabilirsiniz. Eğer bunu yapmazsanız en azından bize kendimizi korumamız için savaş uçağı vermezseniz bundan tek bir sonuç çıkabilir. Siz de yavaş yavaş bizim ölmemizi istiyorsunuz demektir dedi. Şaka gibi değil mi? Bir devlet başkanı savaşın başlamasından on beş gün sonra bu yorumu yapar mı? Olan biteni anlamaz mı? Savaşa neden girildiğini, neden önüne geçemediğinin analizini yapmaz mı? Batı'nın kendisini Rusya'nın önüne attığını nasıl göremez, kestiremez? Uçakla savaşın yönünü değiştireceğini düşünmesi de işin trajikomik tarafı. Zelenski bir de sık sık uçuşa yasak bölge çağrısında bulunmaktaydı. Rusların uçakları hava sahasını ihlal ettiği düşürülecekti. Bu da savaşın büyümesi anlamına gelir ki Avrupa ve NATO asla bunu istemiyordu. Ukrayna'nın sırtını sıvazlayanların hepsi sadece konuşuyor. Kahraman dedikleri Ukrayna tek başınaydı. Zaten oyun bu değil miydi? Kurgu böyle işlemeyecek miydi? Birileri Rusya batağa saplandı dese de ilerleyişi sürüyor ve Avrupa titriyordu. Önceki gün Macron da Putin'le görüştü. Putin'in verdiği cevap kısa ve özdü. Silahla ya da müzakerelerle hedeflerime ulaşacağım. Bakın daha önce de yazdım. Rusya bir eksen olacak ülke değildir. Ancak küresel paylaşımı ve oradan alacağı payı iyi bilmektedir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da şimdi de bunu yapmaktadır. Bir büyük hafızası vardır yani. Rusya'nın coğrafyası büyüktür. Kremlin'i zora düşürmek için gerçek anlamda bir yaptırım yeter de artar bile. Ancak yaptırımlara petrol ve gazdan başlanması gerekirdi. Savaş başlar başlamaz yazdım. Petrol fiyatları uçacak, arka plandaki A B D, Kremlin'in savaş masraflarını artan fiyatlarla karşılamasını sağlayacak. Savaş başlamadan önce yetmiş dolarlarda olan petrol önce doksanı sonra yüzü geçti. Dün de yüz kırk dolara dayandı.
iki bin sekizden sonraki en yüksek fiyata ulaştı. Savaş sürüyor, Ruslar ilerliyor ve kasasına para akıyordu. Doğalgaz için de aynı kural geçerliydi. Ukrayna'da atılan her adım Avrupa'ya karşıydı. Ancak Avrupa silahla karşılık vermeyi bırakın, enerji konusunda bile köşeye sıkışmıştı. Oligarkların evine, arabasına, yatına el koymanın adı yaptırım olur mu? Güney Fransa'daki malikanelerinin kapısına kilit vursan ne olur, vurmasan ne olur? Şaka mı bu? Oyunu kuran A B D olduğu için ve sahne arkasında kaldığı için daha dün petrol yaptırımını gündeme getirdi. Ancak denklemi bildikleri için ilk hayır olamaz cevabı Almanya'dan geldi. Berlin bu adım sürdürülebilir değil dedi. Almanya Dışişleri Bakanı üç hafta sonra Almanya'da kullanılacak birkaç günlük elektriğimiz kaldığını görürsek bu yaptırımın bir yararı olmaz. Almanya'da ve Avrupa'da elektrikler giderse bu tankları durdurmaz dedi. Almanya petrolün yüzde kırk ikisini, doğalgazınsa yüzde elli beşini Rusya'dan ithal ediyordu. Savaşı kurgulayanlar bunu bilmiyor olabilir mi? Elbette hayır. Doğalgazda dün yüzde altmışlık bir artış oluyor, petrolde rekora doğru koşuyordu. Fiyatının yüz otuz dokuz virgül on üç dolara çıkmasının yanı sıra belirsizlik de beraberinde geliyordu ve Avrupa ile Çin gibi büyük tüketiciler zarar görüyordu. Biz de tabii. Bütün bütçeler patlıyordu. Pandeminin bıraktığı yerden savaş devam ediyordu. Kimse yarını göremiyor, panik iyiden iyiye yayılıyor ve enflasyon durdurulamaz bir hal alıyordu. Moskova sınırlarını Kazakistan'dan Odessa'ya kadar uzatıyor, Türkiye Cumhuriyetlerini de kontrol altına alıyor, büyük güç olarak tarihteki rolüne dönüyordu. Avrupa şiddetle kaybeden taraf oluyordu. Çin uzaklarda çevrelenen güç olarak yoluna devam ederken Ankara'da tarafsız pozisyonda ilerliyordu. Ukrayna ve Rusya ile yaptırımlardan doğan ticari nefes darlığını aşmaya çalışarak yeni role soyunuyordu. Stratejik akılla üzerinde düşünülmesi gereken bir noktaydı bu. İşte bu virajda Avrupa yapabilirse burada iç siyasete müdahale etmek ve Rusya'nın nefes borusu olma ihtimali bulunan Türkiye'de siyasi iklimi değiştirmek isteyecekti. Hem çok hızlı düşünüp hem de temkinli olmamız gereken bir dönemden geçiyorduk. A B D-İngiliz yapımı bir kurgu dünyayı değiştirecekti. Biz de büyük pay almalıydık. Doğu Çin Denizi'nden Atlas Okyanusu'na kadar olan alana, yani dünyanın kalbine yeni format atılıyordu. Silahların gölgesinde ekonomik sonuçlar elde etmek için. Savaşlar zaten ne için yapılırdı ki? Siyasi askeri dengeyi değiştiren büyük ekonomik sistem kurmak için. Olan bu.
Yaptırımlar paylaşımdır. Yeni dünya düzeninde kurulacak masalarda söz sahibi ülkeler kim olacak? Savaşın getirdiği net soru bu. Avrupa bağıra bağıra A B D'nin kucağına oturtuluyor, bunun karşılığında da Ukrayna Ruslara veriliyor.
A B D iyiyi, Rusya kötüyü oynuyor. Plan bu. Ancak sonuçta her ikisi de yeni düzende güçlü ama ondan daha da ötesi söz sahibi ülkeler olarak dünya arenasına çıkarılıyor. Kötüler de olacak ki iyinin anlamını kavrayacaksınız. Muhteşem bir tezgahla dünya yepyeni bir döneme evriliyor. A B D Irak'a girerken önce medyayı karaya çıkardı. C N N International aylarca bomba yağan Bağdat'ta bir caminin önünden yayın yaptı. Haçlı seferleri başladı diyen bir A B D başkanının kafasındakiyle C N N yönetiminin politikasında da aynı algı operasyonu vardı. Her gün bombaların patladığı Bağdat'ta cami önünden ezanlar eşliğinde yayın yapmak, Batı'ya burada öldürülenler mavi gözlü sarışın değil, Hristiyan da değil, rahat olun mesajı vermekti. Şimdi aynı C N N Ukrayna'dan özellikle bir kilise önünden yayın yapıyor, Avrupa'yı çıldırtıyor. Kamuoyu deliye dönüp hükümetlere baskı yapıyor, Ruslarla tüm alışverişi kesin diye önüne gelen nara atıyor. A B D'de hemen devreye girip Avrupa'ya derhal Ruslardan petrol ve gaz alımını bırakın, tüm ekonomik işbirliğinizi sonlandırın diye ultimatom veriyor. Rusya'dan alınan enerjinin sadece yüzde otuzunu kesip başka pazarlara yönelmek bile Avrupa Birliği için en iyimser tahminle bir yıl sonra başlayabiliyor. Göbekten Moskova'ya bağlı Avrupa'ya Ruslardan doğal gaz ve petrol almayarak donun ve ekonominizi batırın, Washington'a daha da bağımlı olun oyunu oynanıyor. Bu arada petrol ve doğal gaz fiyatları da neredeyse ikiye katlanarak kasasını dolduran Rusya'nın savaş maliyeti Avrupa'ya ve dünyaya ödetiliyor. Çünkü kapalı kapılar ardındaki anlaşma bu. iki yüz kırk milyar dolar yıllık ithalatı olan Moskova'nın dört yüz yedi milyar dolarlık ihracatının yüzde altmışı petrol ve doğalgaz. İhracatının yüzde kırkı da Avrupa'ya. Çin Avrupa almazsa almasın hepsini ben alırım diyerek savaştan kısa süre önce Moskova ile anlaşma imzaladı. Ukrayna'ya dal, arkanda ben varım dedi. Çünkü Pekin'de Tayvan'a dalmak için bahane arıyor. Rusya'nın Çin'den sonra en büyük ticaret partnerleri Almanya ve Hollanda. Ve dahası Hollanda'nın Rusya'da altmış milyar dolarlık yatırımı var. İngiltere'nin ise elli milyar dolar. Londra'yı yirmi dört milyar dolarla Almanya, yirmi milyar dolarla Fransa takip ediyor. A B D'nin bastırdığı yaptırımlar uygulanırsa öncelikle Avrupa ülkeleri ve yatırımları batacak. Batı, Rus oligarkların üç yüz milyon dolarlık süper yatlarına el koyuyor. Rusya'yı dize getireceğini düşünüyor. Halbuki Putin, ülkesindeki Airbus ve Boeing'ten kiralanan uçakların yurt dışına çıkışını yasakladı. El konulacağını açıkladı. Bu kiralık uçakların değeri tam on iki milyar dolar. Ukrayna ise burada darbeyle iktidar bulup Batı yanlısı elbise giydirilen başkanı tarafından yem durumuna düşürülmüş zavallı bir ülke. Kullanışlı eleman Zelenski, NATO'ya giriyoruz diye savaş öncesi çığlık atarken dün NATO'ya güvenim kalmadı dedi. Bu sözler boşuna değil. Çünkü planın bir parçası olduğunu o da biliyor. İlk hedefte batırılacak ve yeni NATO şemsiyesine bindirilecek Avrupa var. O yüzden Avrupa Birliği'nden ekonomik çığlıklar yükselmeye başladı.
Yeni dünya düzeni bedel ödetilerek kuruluyor. Bu bedelden herkes nasibini alacak. Rus Dışişleri Bakanı Lavrov'un dün Soğuk Savaş dönemindeki dünya istikrarını koruyan barış dönemi prensiplerine dönmek için A B D ile görüşmeye hazırız demesi tesadüf değil. Çünkü bu konuda savaşın çok öncesinde anlaştılar. Lavrov, A B D ile saygıya dayalı diyalog konusunda samimiyiz. İlişkilerimizi düzeltme konusunda da çok mutluyuz diye boşuna söylemiyor. Çünkü iyiyi oynayanla kötüyü oynayanın anlaşması bu. Zaten A B D'den de savaşı durdur öyle anlaşalım mesajı geldi. Tüm bu açıklamaların açılımı, savaş bitince kucağımıza aldıklarımızı kapı önüne koyar biz anlaşırız demektir. A B D Rusya'yı Çin'den koparmak için Ukrayna'yı sundu. Özet bu. Pandemi operasyonundan sonra başlatılan savaşta planlar adım adım ilerliyor. Finalde dünyadaki dengeleri alt üst ederek ekonomileri sarsmayı ve ülkeleri dizayn etmeyi hedefliyorlar. Böyle bir ortamda millet olarak kenetlenmek ve her türlü oyuna, provokasyona set çekmek zorundayız. Dünya muazzam bir krizle karşı karşıya. Böyle ortamları seven içimizdeki kriz ve sosyal medya kargalarının gazına gelmek bu ülkeye yapılacak en büyük ihanettir, hiç şüpheniz olmasın. Savaş bittiğinde masada Türkiye'de olacak ve ülkesine taşınacak sayısız fırsatlarla en karlı ülkelerden biri haline gelecektir. Çünkü Türkiye bu savaştaki devlet politikasıyla en akıllı davranan ülkelerin başında gelmektedir.